Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Keenetic modemimizin üzerine bir U S B bellek takarak uzaktan erişimi göreceğiz. Bunun için öncelikle Keenetic modemimizin üzerindeki U S B porta bir U S B bellek veya U S B harddisk takmamız gerekiyor. Keenetic modemimize U S B cihazları takabilmemiz için üzerindeki U S B portu kullanacağız. U S B port üzerine takacağınız cihazı bu şekilde kabloya takarak herhangi bir yere sabitleyebilirsiniz. Veya benim gibi küçük bir U S B belleğe tercih edebilirsiniz. Evet, bu U S B portumuz U S B bellekleri tanıyor. Fakat eğer, e, harddisk kullanmak istiyorsanız hard diskleri çalıştırmaya U S B portun gücü yetmiyor. Bu yüzden kendinden beslemeli adaptörlü bir hard diski tercih edebilirsiniz veya hard diskinizi kendinden beslemeli bir U S B çoklayıcı ile kullanabilirsiniz. Benim kullanacağım belgeler çok büyük olmadığı için işimle ilgili uzaktan erişmek istediğim belgeler veya basit dosyalar olduğu için ben yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir U S B bellek kullandım. Sizler, e, kendi kullanım tercihlerinize göre farklı şeyler tercih edebilirsiniz. Şimdi bilgisayarımıza geçiyoruz. Bilgisayarımızdan web browser'ımızı açıyoruz. Web browser'ımız üzerinden Keenetic modeme girmiş olduğunuz linki tıklıyorsunuz. Keenetic modemimize girmiş olduğumuz kullanıcı adı ve şifremizi giriyoruz ve oturum aç diyoruz. Evet, bizi Keenetic modemimizin ilk sayfası karşılıyor. Gördüğünüz gibi sistem gösterge paneli üzerinde gördüğünüz gibi takmış olduğum U S B belleği görmüş. Fakat yüz yirmi sekiz olarak değil yüz on beş gigabayt olarak görmüş. Evet, buraya üzerine tıkladığımızda gördüğünüz gibi bilgisayarımız üzerinde herhangi bir isim vermediğim için no name olarak görmüş. İçerisinde de sadece SanDisk'in kendine ait belgeler var. Evet, istersek bunları buradan kaldırıp silebiliriz. Örneğin şunu silelim. Evet, sildik. Evet, yeni bir klasör oluşturmak için bu ikonu, yüklemek için bu ikonu kullanacağız. No name'e tıkladığımızda şu an no name üzerine yeni bir klasör oluşturmak istediğimizi söylüyoruz. Eğer burayı tıklarsak buradaki klasörün içerisine yeni bir klasör oluşturmuş oluruz. No name'e tıkladık. Yeni bir klasör oluşturalım. Örneğin adımla ilgili bir klasör oluşturdum.
Evet, bu klasörü tıkladıktan sonra içerisine bir şey yüklemek istiyorsak bu ikonu kullanacağız. Evet, bu ikonu tıklayalım. Örneğin masa üzerinde klasörüm var. İçerisinde M P üçler var. Bakalım. Şunu aç diyelim. Evet, gördüğünüz gibi dosya yüklendi. Evet, bize de yüklendiğine dair bu şekilde bir uyarı verdi. Evet, bu şekilde diğer dosyalarda isterseniz çoklu olarak seçip yükle dediğinizde sıra sıra size bu şekilde yükleyecektir. Yükleme ve indirme hızı internetinizin hızına göre doğru orantılı olarak değişecektir. Evet, gördüğünüz gibi yüklememiz bitti. elli yedi adet M P üçü yaklaşık bir buçuk iki dakika arasında yükledi. Gördüğünüz gibi burada artık M P üçlerimiz burada görünüyor. Tabii ben M P üç için kullanmayacağım bunu ama, e, anında yedeklemem gereken bir şeyler olursa, örneğin cep telefonundaki bazı şeyleri ki biraz sonra uygulamasını yükleyerek cep telefonumuz üzerinden de ulaşmayı da göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bunu da yüklemiş olduk. İndirmek istediğimiz dosyayı ise üzerine tıkladığımızda gördüğünüz gibi aktif oluyor. Klasör şeklindeyken indiremiyoruz. Fakat dosya üzerine tıkladığımızda gördüğünüz gibi aktif oluyor ve teker teker bunları da indirebiliyoruz. Örneğin bunu indirelim. Evet, gördüğünüz gibi çok kısa sürede indirdim. Bu arada ben Keenetic modeme daha önce şuralara bir yere kartını gösteririm. Domain ile uzaktan bağlandığım için takmış olduğumuz U S B belleğe de uzaktan bağlanabileceğiz. Yani bir çeşit bulut depolama alanı gibi kendimize bir alan oluşturmuş olacağız. Evet, domain kısmına girdiğimizde uzaktan erişim adresimi görüyorsunuz. Evet, bu uzaktan erişim adresini kopyalayıp yapıştır dediğimizde gördüğünüz gibi şu an uzaktan bağlanmış olduk. Yine arayüzü kullandığımız kullanıcı ve adı ve şifremizi girdikten sonra uzaktan da modemimize bağlanabiliyoruz. Evet, şimdi bir de isterseniz cep telefonu uygulamasını indirip o şekilde görelim. Evet, öncelikle eğer Android'li bir telefon kullanıyorsanız Google Play üzerinden, eğer iPhone kullanıyorsanız App Store üzerinden Keenetic uygulamasını indirmeniz gerekiyor.
Evet, gördüğünüz gibi Keenetic uygulamamızı gördük. İndir dedik. Evet, gördüğünüz gibi uygulamamız yüklendi. Aç diyoruz. Evet, burada bize uygulamayı tanıtıyor. Türkiye yazıyoruz. Devam diyoruz. İzin ver dedik. Giriş yapıyoruz. Evet, daha önce kendinize bir Keenetic account oluşturmadıysanız o yüzden kaydolmanız ve kendinize bir Keenetic account I D oluşturmanız gerekiyor. Ben daha önce oluşturduğum için ben giriş yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi uygulamamıza giriş yaptık. Evet, buradan Keenetic ekle diyor. Yani modemimizi önce bu e, Keenetic I D'mize eklememiz gerekiyor. Bunun için tıkla dedik. Evet, yerel ağda benim kullanmış olduğum Keenetic Hopper D S L'i buldu. Evet. Kullanıcı adı ve şifremizi Keenetic Hopper D S L'e kendi bilgisayarımızdan biraz önce girmiş olduğumuz admin ve kullanıcı adını buraya da giriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi buldu. Parolayı kaydet dedim. Evet, şu an artık Keenetic Hopper D S L modemimize uzaktan bağlanabileceğiz. Bildirim göndermek istiyordu. İzin ver dedik. Evet, şu an için bağlı olan cihazları tarıyor. Bu birkaç dakika sürecek çünkü ilk defa tarıyor, ilk defa listeleyecek. Daha sonrasında sadece bunları kontrol edecek. Yeni eklenen cihaz varsa onları ekleyecek. Evet, gördüğünüz gibi taramayı bitirdi. Bütün bağlanmış olduğum cihazlar burada görünüyor. Evet, şu an gönderme ve indirme hızlarını da buradan görüyoruz. Evet, Keenetic uygulamamız üzerinden bilgisayar üzerindeki modemde neler yapıyorsak, hangi ayarlar yapıyorsak aynı ayarları uygulama üzerinden de yapabiliyoruz. Bu sayede bilgisayara gereksinim duymadan cep telefonumuz üzerinden bütün ayarlarımızı yaparak kullanabiliyoruz. Evet, şimdi biz tabii ki uzaktan takmış olduğumuz U S B belleğe erişeceğiz. Gelin şimdi onu yapalım. Keenetic Hopper D S L üzerine tıkladığımızda gördüğünüz gibi burada çeşitli İnternetle ilgili ayarlarımızı görebiliyoruz. Kim D N S'e tıkladığımızda uzaktan bağlantı gene web browser üzerinden yönlendiriliyor. Evet, yine buraya da bilgisayarımızda Keenetic Cooper D S L'e giriş yaptığımız kullanıcı adı ve şifremizi giriyoruz. Oturum aç dedik. Evet, uzaktan bağlandığımızı bize bildirdi. Evet, gördüğünüz gibi U S B SanDisk. İkon üzerine tıkladığımızda içerisine giriyoruz. İsim vermediğim için no name olarak görünüyor. Keşke isim <laughs> verseymişim. Evet, biraz önce oluşturmuş olduğumuz. Şimdi bir de buradan indirme yapalım. Gördüğünüz gibi parçayı seçtim. İndir diyorum. Evet, şu an cep telefonuma indiriliyor. Evet, gördüğünüz gibi indirildi. Evet, geri geldiğimizde kurtulduğunu görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Keenetic modem üzerine U S B porta takmış olduğumuz bir U S B belleğe uzaktan eriştik. Umarım çekmiş olduğum videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizlere faydası olmuştur. Bu arada desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yapmış olduğunuz yorumlara en kısa zamanda dönüş yapmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.